Kolay gelsin. Ben AK Parti Balıkesir İl Başkanı Ekrem Başaran. Ramazanınız mübarek olsun inşallah. Hayırlı işler diliyoruz.
Abi nasılsın? Hayırlı işler. Ben de Yusuf Hocaoğlu ilçe başkanıyım.
Seçim
Belediye Başkan Yardımcımız.
Belediye Başkanı Yardımcısı.
Ramazanları tebrik ediyoruz esnaf arkadaşlarımızın, abilerimizin. Hem de Cumhurbaşkanımıza destek.
Aleykümselam.
Hayırlı işler. Olsun. Nasılsınız ablacığım? İyisiniz inşallah. Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı işler olsun.
Kızım zaten bizim memleket
Malatya Allah'ım gel bari gel gari.
Var mı diyeceksin kızım be?
Ga bir de şey miyim hiç?
Sefa bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ramazanınız mübarek olsun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Ramazanınız mübarek olsun.
Nasıl iyisin?
Çok şükür. İyi. Sizler nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar. Milletvekili aday adaylarımız.
Allah utandırmaz.
Amin. Amin inşallah.
AK Parti milletvekili adayı adayı Ahmet.
Zaten biz Malatyalıyız. Bir şey diyeceğimiz kaldı mı?
Darende mi? Darende mi? Darende mi?
Darende.
Orada da Darende'dik başkanımla beraber.
Darende'ye gittik.
Neresinden?
Somuncu Baba'yı gördük.
Somuncu Baba, Somuncu Baba.
İçinde.
Ay maşallah. Çok güzel bir yermiş.
Depremden hemen sonra gittik.
İyi zamanda gelin, çay kahve istemiyorsunuz. Ne güzel. Böyle misafire can kurban. Allah'a emanet olun, Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Sağ olun. Cumhurbaşkanımıza destek bekliyoruz. Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı işleriniz olsun inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz?
Tabii.
Eyvallah. Başkanı Ekrem Başaran. Ramazanınız mübarek olsun. Selam vermeye geldik. Şöyle Ramazan'ı tebrik edelim.
Kolay gelsin.
Hem de seçimlerde Cumhurbaşkanımıza destek isteyelim sizden inşallah. Amin inşallah. Rabbim kolaylık versin. Ramazanınız mübarek olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Eyvallah. Eyvallah. Allah razı olsun. Herkese selam veriyorum. Ramazanınız mübarek olsun ablacığım. Ben AK Parti İl Başkanı Ekrem Başaran. Ramazanınızı tebrik etmeye geldik. Milletvekili aday adaylarımızla beraber ziyaret ediyoruz. Hem de Cumhurbaşkanımıza seçimlerde destek istiyoruz. Reisi yalnız bırakmayalım diyoruz.
Sonuna kadar.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Duanıza ve desteğinize ihtiyacımız var.
Çok dua ediyoruz.
Eyvallah.
Çok.
Hoş bulduk. Sefa bulduk. Mahallede koşturmak istiyoruz.
Eyvallah.
Ondan sonra konu komşuyu ikna etmek istiyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Hepsini istiyoruz.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Hep beraber inşallah halledeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Allah'a emanet olun inşallah.
Kolay gelsin.
Peki Mehmet. Hasan hocamın gelini.
Geliniyim ben de, evet.
Evet. Nasılsınız? İyisiniz?
Kardeşim. Allah mahcup etmesin.
Amin.
İnşallah şu an güzel gidiyor. Bunlar yaptıkları hata çok iyi oldu. Gün yüzüne de çıktı. Ama bizden de
Kardeşim hayırlı işler. Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'a şükür. İyiyiz. Ben AK Parti Başkanı Ekrem Başaran. Ramazan'ınızı tebrik ederim. Selam Cumhurbaşkanımıza seçimlerde bir destek isteyelim.
Allah razı olsun cümlemiz.
Milletvekili aday adaylarımız.
Bizden Mustafa diyorduk.
Merhabalar efendim.
İyi başkanımız bizim.
Nasıl işleriniz? İyidir inşallah. Ramazan'da biraz hafif olur. Bayrama da olur biraz.
Bayağı bir durgunluk var.
Bayrama da olur biraz hareketlenir.
İnşallah.
Öyle olur inşallah. İnşallah. Allah rast getirsin. Ramazan'ınız mübarek olsun inşallah. Dolaşıyoruz AK Parti.
Kolay gelsin.
İnşallah. Tabii ya. Tabii.
Nasılsınız? İyi misiniz? Elhamdülillah.
Ramazanlarınız mübarek olsun.
Bunlar zaten bizden selamünaleyküm.
Abi nasılsın?
Ramazan mübarek olsun inşallah. Hayırlı işler.
İl Başkanımız Ekrem Başkanım.
Sağ ol.
Nasılsın?
Elhamdülillah iyi. Sizler iyisiniz.
Hep geliyor maşallah be.
Geliyor böyle. Devamlı
Maşallah.
Mübarek olsun.
Nasılsın? İyi misin? İyiyim. Mübarek olsun inşallah. Eyvallah. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz.
Elhamdülillah iyi. Sizler de iyisiniz.
Ramazan mübarek olsun. Nasılsın? İyisiniz?
Selam. Hayırlı Ramazanlar. Tabii. Şüphemiz yok. Allah razı olsun.
Ekrem Başaran. Mübarek olsun efendim. Hoş bulduk, sefa bulduk. Ben AK Parti Balıkesir İl Başkanı Ekrem Başaran. Milletvekili aday adaylarımıza selam veriyoruz. Destek istiyoruz. Sizlerin de Ramazanları mübarek olsun inşallah. Allah'a emanet olun.
Nasılsınız?
Selamünaleyküm ablacığım.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı işleriniz olsun inşallah.
Biz başkanımızla birlikte. Kadın kolları başkanımız.
Nasılsınız ablacığım? İyisiniz?
Nasılsınız?
Elhamdülillah çok şükür. Bizler deyiz.
Selam verelim.
Milletvekili aday adaylarımızla dolaşıyoruz. Ramazan tebriğinde bulunuyoruz. İnşallah. Sonra da Cumhurbaşkanımıza destek istiyoruz.
Reisimize destek istiyoruz.
Hayırlısı inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Bir sefer, evet.
Eyvallah. Eyvallah.
İnşallah.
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 Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Aday adaylarımızla beraber selam veriyoruz, dolaşıyoruz. Hayırlı işler diliyoruz. Reise destek istiyoruz inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Kardeşim hayırlı işler.
Ramazan mübarek olsun. İnşallah. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Eyvallah. Allah kolay gelsin inşallah.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar.
Evet, sendeyiz.
Hayırlı Ramazanlar. Nasılsınız teyzeciğim? İyisiniz? Hayırlı Ramazanlar.
Yap yap. Herkes birer kilo meyve almak zorunda arkadaşlar. Dün oradaydım. Akşam meşgul edin insanları. Sizden de şey yapabilirsin. İyileşiyor. Şey yapıyorum. Aday adaylarımıza bir selam edelim, dolaşalım istedik. Allah razı olsun. İyi Allah aşkına. Allah razı olsun. Peki, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Her şey var. Allah kolaylık versin inşallah. Ekrem Başaran milletvekili adayları. Mübarek olsun inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım, AK Parti Başkanı. Milletvekili aday adaylarımız.
Cumhurbaşkanımıza destek istiyoruz inşallah. AK Parti. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. Nasılsın, iyi misin? Elhamdülillah, iyi misiniz? Sağ olun. Selam verelim. Milletvekili aday adayları arkadaşlar.
Eyvallah. Allah işinizi rast getirsin. Ramazanınız mübarek olsun inşallah. Allah hayırlı işler versin abi.
Başkanım doğru doğru. Olsun, olsun, olsun.
Eyvallah. Şeker de var, şey de var. Cumhurbaşkanımıza destek istiyoruz Cumhurbaşkanımıza inşallah. Allah'a emanet olun inşallah.
AK Parti Başkanımız Ekrem Başkanı milletvekili aday adayı.
Eyvallah. Aday adaylarımızı biz ziyaret ediyoruz. Selam veriyoruz.
Ben de milletvekili adayı adayım. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah. Tamam.
Hadi Allah'a emanet olun. Hadi bakalım. Eyvallah. Eyvallah. Cumhurbaşkanımıza destek istiyoruz. Hayırlısı inşallah. Rabbim işinizi kolay eylesin. Bereketli eylesin. Allah'a emanet olun.
Ramazanlarınız olsun. İnşallah Allah hayırlı müşteri nasip etsin. Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin. <laughs> Biz de geziyoruz. <laughs> Size bir selam verelim dedik. Bayram Ramazanlarınız mübarek dedik. Amin. Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımıza desteklerinizi bekliyoruz Allah'ın izniyle. Arkasında duracağız. <laughs> Tam üstüne bastık. İyi mi denk geldik? Allah razı olsun. Sağ olasın. Ben de milletvekili adayıyım. Bedriye Akgöz. Memnun oldum. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Ablacığım hayırlı işlerin olsun. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz? Elhamdülillah. Çok şükür biz deyiz. Selam veriyoruz.
Milletvekili aday adaylarıyız. Cumhurbaşkanımıza selam.
Emekli olmak istiyorum. Yurt dışı boşanmam vardı benim. Suudi Arabistan'da bir çalıştım. Çalışmış olduğum belgelerim vardı. Belgelerimi kıskanıp geldi. %3, 3 kat oldu.
Hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar olsun. AK Parti Milletvekili adayı adayı Betül Akın. Size Cumhurbaşkanı selamlarını getirdim. Ramazanınızı tebrik ediyor, işlerinize bereketler diliyor. Biz de sizden desteklerinizi bekliyoruz inşallah Cumhurbaşkanı.
Kolay gelsin.
Milletvekili aday adayı desteklerinizi bekliyoruz. Cumhurbaşkanımızdan da selamlar getirdik. Destekleriniz bizden olsun inşallah. Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlısıyla inşallah. Evet, gene desteğini bekliyoruz. İnşallah. Rabbim hayırlı işler versin abi. Allah'a emanet olun. Abi dolaşıyoruz.
Tamam abi.
Cumhurbaşkanımıza destek istiyoruz.
Aynen.
Şuradan başlayalım. Dolaşıyoruz.
Yok, bayağı bir şey karışık konuştuk ama.
İl Başkanlığı'nın koordinasyonunda bir iftarda bir araya gelelim istedik açıkçası. Bugün birçoklarınızla beraber aslında ilk çalışmaya başladık. Savaştepe'de başladık. Aniden Ankara'dan çağrılınca arkadaşlarımıza müsaade ettik. Onlar Ankara yoluna düştüler. Mülakatları tamamladılar, geldiler. Bugün de Karesi ilçemizdeki program vesilesiyle kıymetli başkanım biz bir köprü başından başlayarak Salı Pazarı'na yukarıya doğru Sabit Pazar'a kadar Sabit Pazar'ın tamamını etrafını dolaşacak şekilde bir çalışma yaptık Karesi ilçemizde. Tabii sizler çok şanslısınız. Sizler kendisiyle çalışma şerefine nail olma ihtimali olan insanlarsınız. Milletvekillerimiz, milletvekili aday adaylarımız olarak Rabbim inşallah hayırlısıyla hepinize nasip etsin. Mutlaka içinizden bazıları olacak, bazıları olmayacak. Ama biz biliyoruz ki bu iş bir parti değil, bir dava, bir yol arkadaşlığı, dava arkadaşlığı olarak ifade edelim. Hep beraber inşallah uzun yıllar beraber olmayı, Cumhurbaşkanımızla beraber yol yürümeyi hepimize nasip etsin. Görüyoruz insanlarımızın çoğu aslında bizlere teveccüh gösteriyorlar. Cumhurbaşkanımızı çok seviyorlar. Deprem bölgesinde kıymetli başkanımız, bizler hepimiz gördük. Bütün o sıkıntılı şeylere rağmen, yakınlarından birçok insanı kaybetmiş olmalarına rağmen Cumhurbaşkanımıza olan muhabbetleri çok başka. Bunda da diyorum, ben birçok konuşmamda dile getirmiştim. Cenab-ı Hakk'ın o kişiyi sevmesi ve o kişiyi de kullarına, bütün yer gök ehline sevdirmesi olarak ifade ediyorum. Cumhurbaşkanımız böyle birisi. Rabbim inşallah ona sıhhat, afiyet, hayırlı uzun ömür versin. Memleketimizin başında inşallah daha nice yıllar bu memleketi daha ileriye götürmek için sadece bu memleketi değil tüm İslam memleketlerini ve ümmeti ileriye götürmek için, haklarını savunmak için başımızdan eksik etmesin inşallah.
Bizler sizlerle, vekil olanlarınızla da olamayanlarınızla da inşallah devam etmek isteriz. Teşkilat çalışmalarımız, biz de biliyorsunuz seçim bitiyor, ertesi gün teşkilat çalışmaya tekrar sıfırdan yeniden başlıyor. İnşallah hem seçime kadar hem de seçimden sonra aday olalım olmayalım, vekil olalım olmayalım, hepinizle açıkçası devam etmek istiyoruz. Çünkü çok güzel bir davada, çok güzel bir liderin yol arkadaşlığını yapmaktayız. Birazdan sizlere kendisinin hayat felsefesini ve bu dünyaya bakışını ve bu faaliyetleri yapıştaki felsefesini özetleyen kısacık 1 dakika 10 saniyelik bir videonun sesini dinleteceğim size. Benim için çok anlamlı. Yarın evlatlarımız, torunlarımız inşallah bizim babamız, dedemiz bu memleketin şu yıllarında, şu hizmetlerin yapılmasında Cumhurbaşkanı'nın yol arkadaşıydı. Onunla beraber çalışmışlardı. Bu davaya da hizmet etmişlerdi desin. Cenab-ı Hak da niyetimizi, gönlümüzü biliyor. Bir hakkın burada hakkımız teslim edilsin yeter diye düşünüyorum. Hepinizi katılımlarınızdan dolayı sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyorum. Hepiniz ayrı ayrı çok kıymetli değerlersiniz bizim için. Açıkçası ben milletvekili aday adayları listemizi gördüğümde çok gururlandım. Balıkesir adına çok gururlandım. Çok kıymetli, çok güzel arkadaşlarımız, insanlarımız. Bazısı teşkilatta uzun yıllardır beraber çalıştığımız arkadaşlarımız. Bazılarınız ilk defa gördüğüm ama inanın kanımın o kadar çok ısındığı, o kadar çok sevdiğim arkadaşlarımsınız. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sözlerimi biraz önce ifade ettiğim gibi Cumhurbaşkanımızın kendi sesinden bir inşallah video ile bitireceğim.
Yarın ölür gideriz. Öleceğiz ya. Ha, ne olacak? Ne olacak? 2 metreküp mezara gömecekler. Ve musallada Hoca Efendi Cumhurbaşkanı niyetine demeyecek. Her kişi niyetine diyecek. Değil mi? Ondan sonra nasıl bilirdiniz diyecek. Bizim için Baki'nin dediği, baki kalan bu kubbede hoş bir sada imiş meğer diyor ya. İşte şu yaptıklarımız elhamdülillah bunun nesidir? Bir vesilesidir. Ha, bu eserler görüldükçe diyecekler ki ya bir gün bu ülkeden bir cumhurbaşkanı geldi geçti. Arkadaşlarıyla beraber güzel çalışmalar yaptılar. İşte bu köprüleri onlar yaptılar. Bu okulları onlar yaptılar. Bu hastaneleri onlar yaptılar. Bu yolları onlar yaptılar. Bu havaalanlarını onlar yaptılar. Ve bunu desinler yeter bizim için.
Evet.
Biz işte böyle bir Cumhurbaşkanı'nın yol arkadaşıyız. Elhamdülillah Rabbimize şükrediyoruz. Rabbim diyoruz ki kendisine yine hayırlı uzun ömürler versin inşallah hayırlısıyla. Desinler ki Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşıydı bunlar. Yeter bize. Şeref yeter, onur yeter, gurur yeter. Allah razı olsun. Tekrar teşekkür ediyorum hepinize.